Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki en sevimli hayvanların olduğu videolara bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız ve tabii ki de beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videoya geçeceğim. Bunları yapmıyorsanız geçmiyorum ama net. Geçmiyorum. Geçmiyorum arkadaşım ya. Bunları yaptıysanız hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Şu merdivenlerde inen dombiliye bakar mısınız ya? Poposu sallana sallana iniyor şöyle şöyle tatlış. Ya şu tüy yumağına bakın. Bir sürü taş geçiriyoruz. Ay hepsinde de suratı şöyle çıkıyor ya. Oo, ne sevimli ya. Böyle bir köpeğim olsun gerçekten yedi yirmi dört öperim ben onu ya. Gerçekten net yaşanır bu yani. Biraz korkunç bir oyuncağımız var. Evet şu an. Bayağı korkunçsun. Uy şuna bakın. Çok tatlı. Artık tatlı değilsin. <laughs> Katil köpke. Gerçekten katil olabilirsin. Biraz hafiften bir e, korkma durumu yaşandı. E, böyle bir köpeğimin olmasını istemezdim herhalde. Gerçekten bu köpek beni uyurken yer yani. Çiğ çiğ yer. Evet. Neredeyiz? Bir masadayız şu an. Evet. Ah, yemeklerimiz arta kalan yemeklerimiz var. Köpek yemeyecek. Bu ne? Bu ne ya? Şaka mı? <laughs> Şu kadar bir hamster ve ne yiyorsun sen? Nasıl oturmuş böyle top gibi oturmuş, elleriyle minnak elleriyle yiyor ya. Ne yiyorsa ne yiyorsun artık. <laughs> Aşırı tatlı. Bu nedir ya? Bundaki keyif yemin ederim kimsede yok ya. Sen nesin? Kirpi misin? Köstebek misin? Nesin? Şuna bakın. Ellere bakın. Oh, elim kadar ama gerçekten ondaki keyif bizde yok. Net. Yok yani. Ay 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 ay. <laughs> Aman ya şunun tatlılığına bakın. Hadi kalk, eğlence bitmesin. Spora devam. Hadi bak kardeş nasıl güzel spor yapıyor. Kalk. Nasıl kaldı öyle ya? Geçen dışarıda buna benzeyen bir köpek gördüm. O kadar tatlıydı ki gerçekten bunun aynısı. Suratı panda desen panda değil, köpek desen köpek değil, ayı desen ayı değil. Yürüyen tüy yumağıydı. O kadar tatlıydı ki gerçekten gidip poposunu ısırmamak için kendimi zor tuttum. Ay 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 bu ne fare köpek. Bu köpekler beni çok korkutuyor ya. Çünkü bu köpeklerden gerçekten hiç beklemeyeceğin şekilde bir havlama sesi çıkıyor ve gerçekten onu beni bayağı ürkütüyor. Ama o kadar tatlı ki gerçekten senin üzerine umarım kimse basmıyordur ya. Seni nasıl görüyorlar? Tipe bakın nasıl kaçıyor, şöyle şöyle kaçıyor. Şu uykucuya bakın. İki büklüm uyumuş. Ah, günaydın. Günaydın köpke. Ay çok tatlı ya. Gerçekten. Ay, güzellik uykundan mı uyandın sen ha? Yerim seni. Ay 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 ay. Maviye getir dedi. Bak bak bak. Sarıya getir diyor. Şu an sarıyı getiriyor. Ay, Maviyi getir, pembeyi getir. Uf, akıl fışkırıyor resmen gerçekten. Yani bazen e, bu hayvanların bizden daha akıllı olduklarını düşünüyorum ben. Tamam, genelleme yapmayayım da benden bir tık akıllılar sanki ya. <laughs> Üzüm yiyen bir tavşan mı? Nasıl güzel bir gözlerine bakar mısınız? Eyeliner çekilmiş gibi. Minnacık. Tavşan kulaklarına bakın şu kadar. Şu kadar kulakları var. Ya şu kedinin tatlılığına bakın. Banyo mu yapacaksın? Suya mı girmeyi düşünüyorsun? Hayır. <laughs> Çok tatlı ya. <gasps> Sahibinin kolunu ısırmış. <laughs> Hafif bir korkunçluk durumu yaşanıyor bu kedilerden ama olsun ya. İşte, işte gördüğüm köpekler tam olarak buydu. Şunun tatlılığına bakın. Küçüklüğüne ve büyüklüğüne bakar mısınız ya? Ay, şöyle bir şey. Gerçekten bir insanın evcil hayvanının olması ben çok güzel bir şey. Sizin evcil hayvanınız var mı? Benim yok. Varsa yorumlara yazın. Ben de sizi kıskanayım ya. Ah, çorabı istedim, çorabımı getirdi. Uf, akıl fışkırıyor ya. <laughs> Yoksa ne yapacaksın? <laughs> Ne? Çorabın içine mi girdin? Ya şunun tatlılığına bakın ya. O çorabın içine, o çorabı ısırasım geldi. O kafasını koparasım geldi ya. Böyle de bir <laughs> gerçekten seviyor muyum, dövüyor muyum algılayamadığım bir olay yaşandı şu an. Köpek sanki yürüyormuş gibi. <laughs> Ama umarım sıkı tutuyorsundur. Çünkü hafif onun düşme ihtimali beni biraz şu an ürküttü. Şuna bakın ama çok tatlı. Ay ne kadar büyüdün hemen sen öyle. Ama bu köpkeğin olayını ben de çok seviyorum. Bu arabada giderken kafanı bir yerlerden çıkarmak, o rüzgarı hissetmek aşırı güzel oluyor. Seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Merhaba, merhaba, günaydın. Günaydın. Ay düşünsenize sabah sizi böyle bu şekilde uyandıran bir köpkeğiniz var. Şu kadarcık bir şeyiniz var ya. Ay ya. Isırırım ben onu ya. Parmaklarını, o pençelerini ısırırım. Bence muhteşem bir alarm yöntemi gerçekten, yani uyanmama ihtimalin yok. Net. Çalar saat yerine gerçekten bu köpkelerde bulabiliriz, sahiplenebiliriz, bunu yapabiliriz. Evet. Hadi bakalım elimde ne var? Hangisi bil bakalım. Bilirse ooo <laughs> çok tatlı. Aa, üzüldüm şu an. Onları da ver. Ay o da çok üzüldü. Ne yapacağını şaşırdı. Ay şunun tatlılığına bakın. Evet gerçekten yemin ederim bu benim gelecekteki evim. Dolapta bir maymun görüyorsunuz, şempanze ve, ve parkede üzgün bir köpek görüyorsunuz. Aa, <laughs> şimdi bir dakika. Ne yapacaksın? Ne yiyeceksin ha? Tipe bak. Ellerini açtı. Ellerini açtı. Ah, ah, biraz daha ver. Ağzıma sık. <laughs> Nasıl yiyor öyle? Elinde yalıyor. <laughs> Evet gerçekten muhteşem. Evet arkadaşlar gelecekteki evimi görüyorsunuz. Net budur ya. Benim evim net budur yani. Hepinizi beklerim. <laughs> Neden patin diğer köpeğin kafasında köpkecim? Ha? Ya <laughs> çok tatlı ya. Bunlar benim yavrularım. <laughs> Yalnız pençesi de bayağı ağır yani. Baksanıza köpeğin kafasında bir bomba oluşmuş. Bu ne ya? Bir baykuş mu bu? Ama aşağısı nerede? Aa evet. Normalde baykuşların bacakları çok uzun ama bize bunları göstermiyorlar. Tüylerden sanırım vücuttan e, baykuşların bacaklarını göremiyoruz. Aa, bu bir susamuru. Kafasında da köpükler var. Ellerin de biraz korkunç ama oh, hapşu hapşu, oh esne esne. Aa ne? <laughs> Küveti bile var. <laughs> Şaka gibi. Çok tatlısın. Oh, yemin ederim dünyanın en huzurlu kedisi olabilirsin şu an ya. Masaj yapan. Oh, oh. Yemin ederim şu an bu kedi olmak istedim. <laughs> Uy uy uy, yanaklara bakın. Yanaklara bakar mısın? <laughs> Çok tatlı. Allıklı yanak gibi. Uy, böyle geliyor böyle. Çok tatlısın. <laughs> Kafa şekli çok güzel değil mi ama ya? Top şeklinde kafası. <laughs> Ay, yine mi sensin? Şuna bakın. Yaprakların altından çıktın. Kaybolursun sen. Bulamazlar seni. Aa, bu ne? Tavşan mı? Sincap mı? Nesin sen ya? Aa, yavru sincap sanırım. Ama tavşan da çok benziyor. Burnuna bakın. Hmm, çok tatlısın. Ayaklara bak. Isırasım geldi ayakları. Şöyle koparıp ısırasım geldi o ayağı ya. Dişleyesim geldi o ayağı ya. Yürüyen merdivenlerde iki tane minnak köpeğe görüyorum ya. Sizin orada ne işiniz var? Ne işiniz var orada? Sizi ezerler. Küçücüksünüz siz ya. Ters yönde yukarı çıkmaya mı çalışıyorsunuz ya? Of ya, şu köpkeleri biri kaldırıp da yukarı götürsün ya. Yazık zavallılarım yorulacak birazdan ya. Muhabbet kuşu mu bu? Muhabbet kuşu musun? Hmm, papağan mı? Papağan, küçük papağan da olabilir ama. Çok benziyor. Cennet kuşu papağan da olabilir. Ama böyleydi sanırım cennet kuşları. Uy, şuna bakın. Tepki versene. Kuşçuk. Aa, çok tatlı. <laughs> Aşırı tatlı. Elini koyuyor böyle böyle geliyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok'taki en sevimli hayvanların olduğu videolara baktık. Gerçekten de hepsi birbirinden sevimliydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve izlerken benimle eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.